Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, dediğim gibi Roblox Studio'da oyun yapacağız. E, video edit normalde çekecektim arkadaşlar ama video editte gösterecek çok fazla bir şey yok. Bu videodan se bu videodan sonra çekebiliyorum, çekebilirim video editi. Şimdi arkadaşlar Roblox Studio e, Roblox'u şöyle indirdiğinizde ayrıca tabii ki de internet sayfasından da oynayabilirsiniz. Bakın create kısmı var arkadaşlar. Oluşturmak Türkçesi. Şu an tabii kuyumcunun hesabındayım. Ee, yeni oyun oluştura tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabii en önceden şöyle Kuyumcu's Place, yani isminizle ilgili bir şey böyle oluşuyor yani arkadaşlar. Buna edit diyorsunuz. Ee, eğer sizde yükle değil, yüklü değilse buradan yükle çıkıyordan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu açınca ilk böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Böyle e, bunların şeyleri var. Buradan şu e, normal şey, bu flat şey filan böyle ayrılıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu seçeceğim. Şimdi e, Bilişim ve Benim Dünyadayım tabii ki de şu an. Sadece bu var. Ben de istersen bunu publish yani edit'te diyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, ayrı zamanda arkadaşlar yanıt vermiyor bazen. Çok yavaş bir uygulama aynı zamanda. E, şimdi İngilizce bir uygulama olduğu için şuradan hemen ben bir çeviriyi açacağım arkadaşlar. E, şuradan açık dursun burada. He, evet geldi. Şimdi şurayı bir böyle uzatalım arkadaşlar. Güzel görmeniz için. İstersek şöyle de yapabiliriz. Bakın böyle iki ekran, böyle ekrana hareket yapabiliyoruz. Şimdi şunu ben yapmayacağım şimdilik arkadaşlar. Biz buradan başlıyoruz oyuna. E, checkpoint'i görüyorsunuz zaten. Böyle sandıklar var. İçlerinde de böyle bir şeyler var. Şimdi C T R L Shift X ile arkadaşlar bu ekran açılıyor. Bakın. Chest Lantern diyor. Bakın bunların içinde böyle bir şeyler var. Buradan play diyerek test edebiliriz. Bakın içinde gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Şimdi bakıyorum. İçindeki şeyler.
Gördüğünüz gibi. Bakın lantern diyor. Bu şu içindeki şey arkadaşlar. Bunu kaldırırsam eğer içinden e, aleti alamam. E, herkes e, oynamışsınızdır umarım bunu. Yani umarım değil de oynamışsınızdır. Bakın zaten bunu e, burada bakıyor. Welcome diyor. Roblox'a hoş geldim diyor. Create yapmaya hazır mısın diyor. Roblox Studio'dan yapabilirsin diyor. Arkadaşlar böyle editleri yaptıktan sonra file, sonra da şurada publish to Roblox demeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa yaptığınız her şey kaybolur. Burada istediğim her şeyi yapabilirim. Bunları oynatıp filan. Şimdi mesela şunu bakın şuradan move. Bakın bunu buraya taşıyayım. Mesela şöyle pencereyi buraya taşıdım arkadaşlar. Zaten evi bize vermiş bu e, zaten gösterme aşaması. Gün gün güncellemeler geliyor buna da. Mesela şunu şöyle. Ben istersen bu kapıyı silip yeni bir kapı da şuradan aratabilirim. Mesela. Mesela bu uymuyor ya arkadaşlar. Ben bunu sileyim. Şuradan door diye aratayım bir dakika. Buradan mesela click door var. Nerede? Evet. Bunu buradan döndürebiliyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış derece. Şöyle. Yani. Sonra buradaki sandalyeleri içeri falan koyabiliriz arkadaşlar. Şu açılan bir kapı. Bunlar öyle bir kapı. Değişik yani. Mesela buraya ben mesela ben bunu açtım ama şuradan istersem new diyerek, evet. Bakın yeniden açılıyor Roblox Studio. İkinci bir ayrı sayfa oluşturuyor yani. Evet bakın. Böyle düz bir ekran açtı bize. Ben buraya istediğimi yapabilirim. Mesela. Şimdi ne yapabilirim? Şuraya kapı yazayım. Bir tane ev yapalım. İçeri, içeride bir adam koyalım. Şöyle nükleer santral gibi olsun girişi. Sonra mesela duvar yazalım. İstersek şuradan kendimiz de yapabiliriz duvarı. Mesela şöyle bir duvar olsun. Hapishane duvarı gibi. Yine her zamanki gibi C T R L C, C T R L V diye kopyalıyoruz arkadaşlar. Ee, buraya e, her şey İngilizce yazdığım sürece arkadaşlar her şey çıkar yani. Uyduruk bir şey yazmadığınız halde. Bir de şu daha güzelmiş. Walls.
Şöyle. Hmm. Bunu istersem küçültüp büyütebilirim. Bakın mesela böyle ya. Şöyle yapıp küçülebilir. Ee, şu parttan yani küp falan oluşturduğumuzda oralar küçültme değil de böyle e, onu değiştirme gibi oluyor. Şöyle diyelim. Şimdi tam tabanı yere değecek şekilde yaptık. Aynen şöyle bir oda yap. Tık. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta şuradan test edelim bir. Kıyafetimi de bayağı değiştirdim. Evet, Türk bayraklı bir şey yaptım. Bir de şunu gösterememiştim bir önceki videomda. Şimdi arkadaşlar buraya tıkladığımda bir hata oldu gördüğünüz gibi. Normalde böyle olmaması lazım. Ben bunları birleşik, birleştirdiğim için öyle oldu. Mesela bunu birazcık küçülteyim. Şuradan. Bakın şimdi mesela öyle olmayacak. Şuradan stop'tan resume'den şurada da aynıları var. Yapabiliriz. Hiç bilmiyorsak arkadaşlar. Bir dakika, animasyonum gelmedi. Neyse. Bakın. Allah Allah, neden böyle oluyor? E, zaten ben de çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Yani giderek kullandıkça öğreniyorum. Neyse şunu silelim, yani çok da gerekmiyor. Mesela bakın şurada direkt odayı da koyabiliriz mesela. Models Audio diyerek arkadaşlar, yani sesler. Ben buradan İstiklal Marşı'nı aratsam yine çıkar. Mesela hatta aratayım. Bakın. Turkish, tabi İstiklal Marşı yazsam çıkar mı bilmiyorum. Şimdi marş ne demekti? Hemen bakalım. Marş anthem. Turkish anthem. Evet. Şu arkadaşlar Türk İstiklal Marşı olabilir. Bakalım hemen. Bakın C T R L Shift P diyerek bunun ayarlarına girebiliyoruz. Evet, İstiklal Marşı. Tabi siz belki duymuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Duyuyor da olabilirsiniz. Ben tam bilmiyorum. Ama buraya tıklayınca o şey oluyor. Evet, durdurayım şimdi. Hazır oldu, durmamıza gerek kalmasın. Playing dediğimizde bunu başlatınca direkt başlaması lazım. Evet. Şu an başladı mesela arkadaşlar. Sesler öyle. Sadece ikisine baktım. Image filan.
Hmm, bunlara hiç bakmadım. Neydi? Playlist. Ha, bunlar Robux'lu olanlar. He. Bazıları da free. Ha, tamam. Benim yaptığım e, uygulamalar var arkadaşlar. Kuyumcu hesabından yaptığım. Şimdi ben direkt sizinle mesela şuradan Türk bayrağını alalım. Evet, Turkish flag. Evet, şuradan bayağı şeyler var gördüğünüz gibi. Şunu, şunu alalım. Aynen. Şöyle bunu hareket ettirebiliriz istediğimiz gibi. Yani şöyle koymak istiyorum. Buradan mesela Turkish Soldier diye, yani Türk askeri diye aratsam yine çıkar. Hatta bir dakika. Şuradan aratıyorum. Bakayım kıyafet var mı? Belki vardır. Türk askerleri var şu an baya. Evet, baya. Böyle şeyler de var arkadaşlar. Onların ne olduğunu tam bilmiyorum yani. Neyse, şuradan da direkt silebilirsiniz. Burada e, standart şeyler var mesela. Mesela şuraya çim koyayım. Evet. Arkadaşlar mesela şu zemini istersen ben çim de yapabilirim. Bakın buraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan koloru yeşil yapabilirsiniz. Ayrıyetten materyaldan şunu granit yapabilirim. Mesela glass yapabilirim. Grass yaparsam çim olur zaten. Mesela bunu mavi yaparsam mavi çim olur. Yeşil yaparsam yeşil normal çim olur. Şimdi ben şu an e, şundan koymadığım için direkt havadan düşüyorum. Şundan koyarsam direkt burada spawn olacağım. Mesela şurada jump pad'ler var zıplamak için. Böyle iki tane koyalım. Simetriye özen gösterelim. Matematiğe özen gösterelim. Burada karakterler de var. Ayrıyetten bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi ben buradan istersem şu gökyüzünü de değiştirebilirim. Mesela uzay şey olsun. Space. Ay bir dakika. Şuraya.
Allah ne yazdım ya. Heh, şimdi oldu. Space yani uzay. Bakın şunlar arkadaşlar hep e, hep bunlar arka plan. Bakın şunlar mesela. Mesela şunu tıklarsam bakın geldi şu anda. Bakın uzay. Böyle. Bakın şurada da böyle bir şey var. Bunu değiştirebilirim. İstersen e, mesela şu olsun istiyorum. Bakın iki tane oldu. Şunu sil mesela. Bir dakika, değişmedi. İkisini de sileyim. Ondan sonra bakın lighting'de şu an hiçbir şey yok. Bunu aldığımızda direkt oraya gidiyor. Heh, evet bakın gördüğünüzde direkt tıklarsanız geliyor arkadaşlar. Mesela ben e, başka şeyler de alabilirim. Bakın uzaylı alabilirim mesela. Gelsin. Evet bakın uzaylı koydum bir tane. Bunun ismini değiştirebilirim mesela. Uzaylı. Arkadaşlar e, mesela buna uzaylı yazmayıp da böyle bir e, mesela merhaba yazarsak aynı zamanda onun söylediği bir şey gibi çıkabilir. Şimdi test edeceğim. Bu beni kovalıyor mu? Kovalamıyor. Bakın bunu buradan böyle zıplayabiliyoruz. Sesi kaldıracağım arkadaşlar çünkü hazır ol da beklemek biraz şey olabilir. Şimdi şurada bunu şey yapıyorum. Uzaylı bizi kovalamıyor arkadaşlar ama zombi koyarsak bizi kovalıyor. Mesela bakayım. Daha değişik şeyler de var. Birazdan yaptığım şeyi göstereceğim. Asıl kuyumcu hesabında güzel bir şey yapmıştım. Böyle YouTuber falan vardı. Şunu koyacağım. Eğer çalışıyorsa yani. Bayağı da büyük bir şey. Nereye gitti? Model. Yok bu değil. Uzaya uçtu. C T R L Z. Bakın arkadaşlar mesela şu uzaylıyı ben aldım mesela, tıkladım. Bakın şuradan yaparsam, bu arada sesi varmış uzaylının. Böyle uzaylının özel bir sesi varmış arkadaşlar. Şunu playing desem çalar direkt. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle renkler var. Mesela ben bunu seçebilirim ayrıca. Bakın kolu değişti mesela. Şöyle. Renkli uzaylı. Hmm.
Tabi sadece şu rengi değiştirirseniz oluyor arkadaşlar. Evet, baksana rengarenk bir uzaylı yaptık. Buradan onu değiştirebilirim. Bakın şunun R altı değil R on beş olması lazım. Ha yo, R altı olması lazım mesela. Bunun kontrollerini yapabilirim istersen. Şöyle. Sit diyelim, otursun. Bakalım oturacak mı? Merak ettim. <laughs> Oturacak mı yoksa böyle mi kalacak? Oturmuyor, duruyor öyle. Aa, deyince canım gitti. Hareket ediyor. Şu ne yalnız, onu çözemedim. Hop. Yani bu ne anlamı? Neyse, uzaylı bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. İstersem oyunu oynarken de bir şeyler yapabilirim. Bakın mesela. Evet. Bir dakika, uçtum. Bakın players, bakın sadece ben olduğum için Bilişim ve Benim Dünyam. Şu an kendimin şeyine bakıyorum. Mesela şunu birazcık büyütelim, tam gözükmüyor. Şimdi bakın kontrolleri falan. Theme color, yani şuradaki teamın rengini soruyor. Kırmızı. Kırmızı beyaz yapabilir miyim? Natural olmasın. Aa, böyle şeyler olabiliyor mu? Hmm. Değişik. Ee, mesela Bilişim ve Benim Dünyam, backpack, bubble chat, chat falan. Baya değişik şeyler var arkadaşlar. Şunu mesela şöyle yapsam ne olur <laughs> çok merak ediyorum. Kurcala ya, kurcala kurcala. Tabi bunu yapsam böyle olmaz. Böyle mesela yapalım. Bunu şöyle yapalım. Şu an ne oldu bana? Chat'imde bir şeyler değişmiş olmalı. Şöyle bir şeyler yazalım. Ve arkadaşlar böyle normalde böyle bir şeyler bir şeyler yazsak e, normalde bu çıkmaz. Bakın e, böyle kare kare olur ama ben o özelliği eklemediğim için olmuyor. Tabi. Bu arada bu neden mor gözüküyor? Bir dakika. Şunu şöyle yapsam, bir şeyler yazsam mor çıkıyor. Hmm, değişik. Allah Allah. Şunu şöyle yapsam ne olur? Ha, avatarımı gösteriyor. Tamam arkadaşlar, şimdi stop diyeceğim. Şunları kapatalım. Açma tuşlarını biliyorum. Şunu da kapatabiliriz istersek. Bakın buradan telefondan da ayrıca yapabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra bilgisayara yeniden. Şimdi ben file'dan open Evet, korkma olmayan, yani korkma sönmezmiş bak. İstiklal Marşı'nı koymadığım. Evet, açılıyor ayrı bir sayfa. Bakın bu hala duruyor. Bunları kapatabilirim. Bakın. Discard. Şunu da kapatayım. Aynısını yaparım. No. Evet, bakın gördüğünüz gibi kuyumcuda yaptım. Şu an Bilişim ve Benim Dünyam hesabındayım tabii ki de. Bakın burası biriktirdiğim bir YouTuber var. Onun maceraları. <laughs> Şimdi ilk bakalım oyuna nasıl yapmışım.